Son günlerde artan koronavirüs vakalarına karşı vatandaşları uyaran Bilim Kurulu üyesi Elazığlı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan maske ve temiz havaya dikkat çekti. Vakaların azalmasıyla kapalı alanlarda maske takma zorunluluğu kaldırıldı. Ancak vakaların yeniden artmaması için vatandaşların dikkatli olması gerekiyor. Uzmanlar kalabalıkta maske, mesafe ve hijyen önlemlerinin uygulanması gerektiğini vurguluyor. Vaka sayısının haftalık 120 bin civarında olduğunu söyleyen Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, yeni varyantların daha hızlı yayıldığını söyledi.
Şu an haftalık vaka sayısı 120 bine yakın durumda. Tabii bu ister istemez yeni varyantın BA.2.75 denen varyantın çok fazla bulaştırıcılığından kaynaklanıyor ama bir yandan da vatandaşlarımızın da artık önlemleri bir kenarda bıraktığını söylemek mümkün. Önümüzdeki döneme baktığımızda bayramın da getirdiği kalabalık bir arada olmayla beraber vaka sayısının yukarıya doğru yöneleceğini söylemek mümkün. Ama bu rakamlar güz döneminde nasıl olur? Biraz Ağustos ayını görüp karar vermek gerekiyor. Fakat ülkemizde de dünyada da hem okumalarımız hem de kişisel gözlemlerimiz, gidip geldiklerimizde baktığımızda koronavirüs sürecinde artık bireysel önlemlerin ön planda olduğu. Yani özellikle aşılamanın 50 yaş üzeri ve kronik hasta olan vatandaşlarımızın aşılanmasının, çok kalabalığa girildiği zaman maske takmanın ve ortamların temiz havayla havalandırmasının çok ön planda olduğunu söylemek mümkün. Ben güz döneminde de tabii çok ekstrem bir durum çıkıp çok aşırı bulaştırıcı ve öldürücü bir virüs ortaya çıkmadığı sürece bu önlemlerle devam edebileceğimizi düşünüyorum. Yani bu aşamadan sonra artık öyle çok fazla kapatma ve benzeri önlemlerin olmayacağını düşünüyorum.
Bilim Kurulu üyesi İlhan ayrıca maske ve temiz havaya da dikkat çekti.
Uçakta, toplu taşımada yine maske takmak gerekebilir. Ben kişisel olarak her seyahatimde uçakla yaptığımda mutlaka maske takıyorum. Çok kalabalık bir yere gittiğimizde cebimizde bir maske takıp işte alışveriş merkezinde kasaya geldiğimizde belki maske takmak doğru olabilir ama şu temiz havanın da altını bir kez daha çizmek istiyorum. Ben süreç boyunca hemen hiç, daha doğrusu süreç boyunca hiç koronavirüse yakalanmadım. En azından bildiğim kadarıyla yakalanmadım. Çok ciddi bir semptom, şikayet hissetmedim. Bunu tabii 5 doz aşı olmamın çok önemli etkisi olduğunu düşünüyorum ama mutlaka çalışma odamda da, fakültede de, evde de mutlaka bir temiz havanın içeri girmesine belli sıklıkla izin verdiğimiz için temiz havanın koronavirüsteki ortamdaki koronavirüsü daha seyrekleştirdiği, partiküllerin daha nadirleştiğini gördüğümü söyleyebilirim. Bu nedenle temiz havaya da uymak çok doğru olacaktır düşüncesi.